Hepinize merhaba sevgili YouTube dostlarım. Bugün arkadaşlarla birlikte RP modundayız.
Tek araba mı gidelim yoksa her araba alayım gidelim?
Toros'u al Toros'u.
Var mı bir şeyin? Ne oluyor oğlum? Bir kız size bu hale soktu mu lan?
Evet tamam, çok çok sıkıntı yok. Çok, çok yüksek değil orada, bir şey olmaz gel.
Aşk mı kurtaracak lan seni ha?
Ay kafam.
He? Aşk mı kurtaracak?
Aşkından derbeder oldum düştüm de.
Aa şu dayı ne yapıyor acaba ya?
Yürü şurada.
Dur bir selam vereyim.
O harbi orada Mirza.
Selamun aleyküm dayı. Dayı selamun aleyküm. Kanka araban güzelmiş ha. Türkiye'den mi aldın bunu?
Efendim?
Türkiye'de araba iyiymiş diyorum. Türkiye'den mi aldın? Türkiye'de çok var.
Yok yok, buradan aldım ya.
Hadi ya, burada var mı bundan?
Var var.
Kanka nerede? Ben de alayım.
Şeyde, satıcıda, galeride.
Bizim şu soldaki ileride galerici var.
Ha orada.
Vay eyvallah kankam, sağ olasın. Yani kaç paraya satıyorum bunu?
Satılık istiyorsan satabilirim. 23 milyon.
23 milyona.
Aynen.
Kanka bu araba o kadar eder mi ya Davut, bir baksana.
Selamünaleyküm.
23 milyona bunu böyle bir satıyormuş da.
17.4 milyon satıcıda fullemesiyle birlikte 25-26 milyon falan yapıyor.
Oo.
Bizi aşar biraz kanka şu an ya.
Aynen. Ya biz daha yeni sayılırız da bir tık.
Ha, galeride var ya, galeriden bakabilirsin.
Çok sağ ol, teşekkür ederiz. Kendine iyi bak o zaman. Kazasız belasız inşallah.
Amin inşallah. Hadi Allah'a emanet olun.
<laughs> İyi günler, Allah'a emanet.
Hadi hadi görüşürüz. Pardon, bir şey soracaktım.
Teşekkür ederim. Ne iş yapıyorsunuz?
Arabanız çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz acaba?
Toz işi yapıyorum.
O ne?
Evet.
Beyaz peynir, toz.
Hocam istiyorsan ilan da sen.
Hayda, beyaz peynir ha?
<laughs>
Aynen.
Oo. Bize de bir iki beyaz peynir çıkar mı böyle tostun arasına ya da?
Yani üretirseniz neden olmasın?
Anladım.
Üretiyoruz zaten hocam ben size.
Yapmak istiyor musunuz?
Üretiyoruz ya bizim.
Ya hocam sana bir şey soracağım. Şu hocam bir şey soracağım da.
Kaan abi baksana.
Evet.
Şu dereotu satış belgesi nerede alınıyor?
Abi adamlar uyuşturucu işinde zaten, biz de o işteyiz ya.
Onu bilmiyorum. Yok.
Niye şey yapıyor?
Oğlum biz o işteyiz.
Peynir de diyor.
Biz bu işte olmadığımızı hani çaktırma, anladın mı?
Tamam ben sana diyeyim abi.
He, anladım.
Öğrenmesinler oğlum.
Anladım.
Bizim peynirci olduğumuzu öğrenirlerse bunlar ne var biliyor musun?
Mantıklı.
Bizim işimizde, bizim ekmeğimize iş koymaya çalışırlar. Bizim müşterilerimizi almaya çalışırlar.
Doğru.
Biraz akıllı olun. Ben o yüzden lan peynir ne falan bilmiyor ayağına yattım. Biraz zeki olun ya.
Mantıklı.
Geride kaldı o.
Sen de her yerde anlat.
Allah Allah.
Ben de koyacağım şimdi şapalayı seni.
Abi bu da var ya, kıza bakacağım diye söylüyor hep.
Ben öyle bir şey yok oğlum.
Al işte. Oğlum anlatmayın millete. Birisi de ne yapıyorsunuz diyorsa sen Davut sen nesin biliyor musun? Mimarsın abi.
Ben.
Kız derse daha önce ne yaptın derse diyeceksin ki bilgisayarda Minecraft oynarken mimarlık yaptım diyeceksin.
<laughs> Ben mimar.
<laughs> Tamam mı?
Aynen.
Espri
Aynen.
Ay benim meslek abi.
kızların hoşuna gider. Espri yapacaksın.
Bak. Tipime bak tipime. Şöyle bir döneyim bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı, hoş geldin.
Tam bir dızcı. Ben Sons of Anarchy izlemiş motorcu da.
Bu dayı kim yanında?
Ben Ümit Özdağ. Tanıdın mı?
Aha.
Boyda.
Vay.
Başkanım.
Başkanım selamünaleyküm.
Başkanım nasılsınız başkanım?
İyiyiz iyiyiz. Gitarcı gördünüz mü ya? Burada gitar çalıyordu.
Sonra kendine bir sularında falan
Vallahi ben hiç görmedim
Vallahi
görüşmeyen hiçbir yoktur.
abi ya.
vallahi ben de başkanım.
Allah Allah.
Ben de hiç görmedim vallahi.
Başkanım,
Heh.
Türkiye'deki siyaset bitti de buraya mı geldiniz ya?
Aynen buraya da bir el atalım dedik ya.
İyi yapmışsınız başkanım. Ben destekçinizdim zaten Türkiye'de. Burada da devam. Biz de Türkiye'den geliyoruz da.
Hadi destekleyin beni.
Ben bir
Hadi destekleyin beni.
iki dakika gözümü kapatıp açayım KK bir şey
Destek istiyorum
Tamam.
geldi.
sizden.
<laughs> Destekleyin beni.
<laughs> Destekleyin beni. Başkanım bunları biliyorsunuz değil mi? Hani yani sizin yanınızda espri falan yani yapsak sorun olmaz.
Yo yo ben gençleri seviyorum ya.
Çünkü samimiyetten biz de sizi seviyoruz başkanım.
Böyle espriler falan güzel oluyor.
Eyvallah başkanım.
Takipteyiz.
Başkanım.
Efendim.
Hemen bir soru daha soracağım. Mültecileri göndereceğim mi?
Bunları sapanlayacağım.
Sen var ya
Tamam benim
Adam
başkanım
oyum o zaman.
vallahi
Oyum
kralsın ya,
adam.
sana vereyim.
kralsın.
Bak size bir şarkı açayım.
Hemen sen de oyumu vereyim.
Bak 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 seçim müziğimiz bu.
Bakalım.
Abi oy vermezsem şerefsiz oy yok sana. Yani kesin oyum sende ona.
Başkanım bir de bir şey soracağım size birazdan.
Hele ki bu şarkıdan sonra.
Hondacı gitti ya.
Fıs.
Ne oluyor başkanım, bu nasıl bir şarkı ya? Ezberledim bile ha.
Nasıl?
Başkanım 10 numara ve ben ezberledim bu arada.
Başkan. Başkan.
Efendim.
Beğenmedim müziğini.
Kim o ya?
Ben.
Seni de yollayacağım bekle.
Bir şey söyleyeceğim bu arada başkanım.
Zafer Turizmi VIP bilet kazandı.
Burada insanlar 17 milyona araba alıp 22-23 milyona bize satmaya böyle bir çalışıyorlar.
Tamam abi.
Bak bir tanesi de buraya genelde hep gelir abi. Honda, mavi bir Honda, tamam mı? Yani onun da bir icabına bak istiyorsan.
Sivik sivik.
Abi 17 milyona 17 milyon alıp yani 23'e satma, bir de yok diyor full paket yaptım bilmem ne yaptım falan.
Onu da yollarız. Sıkıntı değil.
Ne yaptın abi, Honda ya bu.
Ha başkanım bir rivayete göre şey diyorlar. Mancınık hazırlatacakmışsınız özel falan. Doğru mudur? Bir şey var mı onun?
Onu işte almaya geldim Amerika'dan ya. Amerika'da özel yaptırıyoruz. Türkiye'de işte izin vermiyor Tayyip.
Harbiden.
Tayyip'i de yollayacağım.
Destekleyeceğimiz adamı iyi biliyoruz ya.
Destekliyiz aynen öyle. Başkanım. Başkanım. Başkanım.
Hesap numaramı vereyim.
Başkanım başkanım. Gel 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 gel.
Bu mu size?
Ha başkanım bu işte başkanım.
Başkanım evet bu. Başkanım bu.
Bu işte 23 milyon diyor başkanım. 23 milyon araba mı olur?
Bak bak.
Gözünüzü seveyim ya.
Döndürü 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 döndür.
Feda ederek.
Reis selamünaleyküm.
Yazdın mı? Aleykümselam.
Sen niye bu çocuklara 17 milyonluk arabayı 22 milyona satıyorsun?
Bir dakika reis, konuşacağım birazdan. Yazdın mı?
Başkanım sizi galiba tanımıyor.
Büyük ihtimalle başkanım. Siz isminizi soy isminizi söyleyin, onlar tanırlar büyük ihtimalle.
Ben Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ. Tanıdın mı?
Memnun oldum. 22-17.
Seni de yollayacağım, bekle sen.
Bence de.
Bunu da yollayalım başkanım.
Seni böyle ilk saflara alacağım.
Başkanım bunu icabına bak. Bunu icabına bak başkanım.
Mancınık, Zafer Turizm.
Tamamdır. Adım Ralp'ın mesaj atarsın. Beklerim ben seni. Hadi Allah'a emanet ol.
Sen niye bu çocuklara 17 milyonluk arabayı 22 milyona satıyorsun? Ayıp değil mi?
23 milyon bu arada, 22 değil.
Her neyse.
Bak daha pahalı.
Ayıp değil mi?
Değil. Ederi şu an 26 milyon. 3 milyon indirerek satıyorum.
Ya şu an karşınızda bak Zafer şeyi Turizm'in başkanı duruyor yani, lütfen ona göre.
Şu araca bir indirim yap ya, zafer bonusu.
23 milyon.
Ya adam o kadar yollayacağım diyor yani.
3 milyon indirim yapıyorum sana özel.
Oğlum bak ilk önce seni yollarım bak.
Başkanım neyse bundan bir şey alınmaz, boş verin.
Gel istiyorsan açık mekaniklere soralım. Araç fullemesi falanı filanı ne kadar ediyor? Öğrenelim.
Tamam, aracın yarısı ediyor. Araç ne kadar?
Milyon deme kardeşim bu arada. Burası Türkiye değil.
17.4 milyon.
Başkanım doğru değil mi yani?
Efendim?
Milyon dolar işte.
Aa, öyle yani dolar falan.
Milyon sadece Türkiye'de yok. Dünya genelinde milyon kullanılıyor.
Bin değil, bin değil.
Ben doları bir eksiye düşüreyim de siz daha rahat alırsınız gençler.
Bin demedim zaten.
Ya siz başkanım var ya, siz harbiden
Siz oy verin
Başkanım
kral.
bana, tamam mı?
siz var ya, oylarımız sizin.
Sizin oy zaten sizden yana başkanım yani. Sizin destekçiniz biz.
Aynen öyle. Abla selamünaleyküm. Abla.
Ona yaklaşmayın.
Abla.
Ona yaklaşmayın.
Niye abla o kim ki? O kimdi?
Arabayı mı alıyorsun lan sen?
O kimdi?
<laughs>
Yok ya yok, öylesine konuş.
He.
Başkanım ona yaklaşmayın diyor ama
Başkanım o kim ya?
O sizi siker boşver.
Biraz öyle düşün. Ben de öyle bir şey yaptım.
Kaan abi Mirza'nın şey yaptı değil mi?
Ha. <laughs> Aynen aynen. Başkanım bizim kardeşimiz galiba bu kıza aşık oldu ya.
Başkanım aşkından bak şu çatının en tepesinden buraya betona atladı.
Aynen.
Bunun bir cettasını parmaklayalım ya, gelin.
Oğlum orospuya aşık olunur mu lan? Gençler orospuya aşık olunur mu?
Vallahi işte bizim kardeş de otoda konuya bu kadar yapacak şey yok.
Vallahi işte aynen aynen.
Başkanımız bizi çağırıyor.
Başkan abi saldı, hadi gidiyoruz. Atlayın.
Başkan çağırdı, yapacak bir şey yok.
Vallahi aynen öyle.
Gidelim, ne yapalım? Başkanımız çağırırsa gideceğiz.
Başkanım bunlarda zırh falan var diyorlar, koruma var diyorlar. Doğru mudur?
Doğru mu harbiden bu başkanın böyle olması? Baksana başkanımızda navigasyon bile var.
Yoksa o öndeki panel harbi.
Başkanım yalnız siz araba çalmadınız mı? Sanki bu araba diğer ablamızındı.
Yok yok canım. Onun ya. Onun.
Ha pardon, buradaki tüm arabalar sizin. Bizim de arabalarımız sizin başkanım. Başkanım bizi kaçırıp sikecek mi, ne yapacak? <laughs> Hiç konuşmuyor.
Alo.
Başkanım
<clears throat>
<laughs> Başkanım.
Ne oluyor ya?
bir an konuşmayınca siz <laughs> bizi kaçırıyorsunuz sandık.
Ha yok. Ses tellerim gitti bir an. Bu aracın
He.
Ha.
oluyor böyle ya.
Ha, doğru başkanım. Başkanım sizin araba herhalde biraz sıkıntılı.
Galiba. İşte Tayyip'in verdiği araba böyle olur.
İşte. <laughs> Başkanım yorum yapmıyorum.
Senin.
Hocam benzini mi gitmiş ne olmuş?
He, evet evet başkanım o da olabilir. Başkanım bu milletvekili maaşları da çok küçük işte benzin bile alamıyorsunuz.
Başkanım benim araba
Harbiden öyle bu arada ya.
Ben de yeni kullandım. Yeni başladım arabaya da kullanmaya da. Benim şoför vardı.
Başkanım istiyorsanız şoförünüz kullansın.
Şoförüm gel kullan. Ben pek beceremiyorum ya.
Yani sonuçta koskocaman bakansınız.
Aynen öyle.
Yani araç mı kullanacağız?
Başkanım bu araba bozuk ya.
Başkanım istiyorsanız o arabayı burada bırakıp yani yürüyerek devam edebiliriz.
Ben sizi yürütmem gençler.
Gençler başkanın özel bir kırmızı arabası var, ona geçelim.
O da olur o da olur.
Zafer kırmızısı nasıl ama bak, parlıyor arkada.
O da olur. Bak harbiden güzel abi. Şu mu başkanım? Şurada var.
Şuradaki galiba başkanım.
Evet evet.
Aynen aynen o değil mi başkanım? Abi gitsin araba.
Olur, oraya gidelim o zaman. Bakalım nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Biz sizinle kasino mu yapsak ya?
Vallahi başkanım hayır demeyiz yani.
Vallahi bakalım sizle de her şeye varız. Seninle her şeye varım ben.
Yanlış yere gidiyorsun ama.
Yok. Başkanım beni milletvekili yani yapsanız olur mu? Ben sizin milletvekiliniz olsam.
Gel bizim partiye üye ol.
Olurum.
Milletvekili adayı aday ol.
Harbi olurum başkanım bu arada.
Seninle bir sözleşme imzalayalım gel.
Başkanım,
Gerçekten mi başkanım? Söz mü?
Gerçekten söz.
Başkanım siz var kralsınız ya.
başkanım telefon numaranızı alabilir miyim? Hani herkese vermiyorsunuzdur ama bir samimiyetimize güvenerekten.
Tamam. Tamam size vereyim gençler ne olacak? Yaymazsanız güzel olur.
Bakanım benim telefonum bu arada kırıldı.
Asla asla.
O yüzden sadece sizin telefonunuzu kardeşim alacak. Telefoncu bu arada bakalım o konuyla ilgili bir şey söyleyeceğim size.
Hı.
Etrafta hiçbir telefoncu yok. Bir telefoncu da buraya hani artık yani bir ya alabilirsek Türkiye'den de gelebilir. Hiç telefoncu yok ya.
İlk önce bir şu Türkiye şeyini alalım da başkanlığını. Ondan sonra buraya da bir atacağız.
Aynen buraya da belli atmak lazım.
Çaldır bakayım.
Bulu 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 bulu. Bak şimdi. <laughs>
Tamam.
Şu an çalmıyorum.
Başkanım burası neresi?
Ha, kasino.
Burası kasino.
Ben daha önce gelmemiştim hiç.
İşte benim farkım. Gelin. Oy.
Başkanım ya. Her şeyin ilki sizin de güzel.
Ayağım kaydı.
Aman başkanım lazımsınız, dikkat edin.
Bakanım eğer biri şimdi size derse bunlar kim falan, benim için bu benim milletvekilim der misiniz? Bir günlüğüne.
Kapalı galiba.
<laughs> Hayda.
<laughs> Burayı da açtıracağız, burayı da.
Burayı da açtırıp buranın sahibini de yollayalım başkanım ya.
Burayı da açacağız.
Ne demek kapatıyorlar? Gecenin bu saatinde.
Evet arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Bakanım.
Efendim.
Eğer ben milletvekili olacaksam benim bir takım elbise almam lazım.
Giydirelim o zaman seni.
Bugün mü giyeyim? Giyeyim mi bugün? Yoksa...
Bugünden giy işte.
Ya bakanım ya. Çok teşekkürler.
O zaman bir kıyafetçiye
O zaman bir kıyafetçiye. Bakanım nasıl oldum?
Çok iyisiniz.
bakanımla muhabbet ediyoruz. Ümit Özdağ.
Şu an iyi gibi de lens aldım ya.
Bakın bu da benim
Şey gibi yani.
İyi iyi. Sen de bir takım elbise giy bakayım.
ortanca kardeşim.
Yani lensimi taktım ya şey gözlüğümün camını değiştirdim. Bir gözlük camıyla da şey gibi oldum amına koyayım hani. Ondan FPS arttırma.
Sen bir takım elbise giy çabuk. Bakanın yanında böyle.
<laughs>
Oğlum nasıl?
Abi şu an kendimi tam bir milletvekili gibi hissediyorum ya.
Kaan abi milletvekili yapıyorsun Türkiye'de. Mirza.
İyiyim bakalım. Yoksa bu.
Bakalım bir önümden çekilirseniz sevinirim bakalım.
Siyah siyah. Siyah.
Yani bakanımla ben yan yana durabiliriz. Değil mi bakanım? Sonuçta milletvekili adayını izlerim.
Tamam ya, sıkıntı yok.
Bakalım ve ben parktayız. Ha ha.
Yani her türlü korumalığınızı üstlenebiliriz bu arada bakanım. Yani hiç problem yok.
Bakanım benden olur mu ya, bakar mısın?
Şık şık güzel.
Şimdi kim o şey olmak istiyordu milletvekili?
Bakalım ve ben parktayız.
Ben.
Ayakkabı numarasını söylesin çabuk.
Ha.
44
<laughs>
Ayakkabı numaran.
10.
Böyle çantamı çıkartayım.
Ayakkabı numaran.
Ayakkabı numaram mı?
Evet. MK'sına bas. Oradan bak.
Bir dakika bakıyorum. O ne oğlum? Davut o ne?
Kaan abi M'ye basılı tuttu.
Baktın mı?
Üstünde kendi üstünde yazan numarayı söyle.
Tamamdır.
Bakanım bana da güzel bir şey ayarlar.
Tamam, formunu gördünüz mü?
Evet bana bir form geldi şu an.
Tamamdır. İmzalanı. Önce.
Ciddi yetkili biri lan bu arada. Fena sardı bu arada.
Aynen aynen.
Ben ondan bu arada milletvekili hiç uğraşamam amına koyayım.
Sosyalleşince güzel oldu bak. Şu an oyun zevk vermeye başladı. Bakalım çok iyi manzara.
Bu gençler de var ya, böyle müziklerden ne anlıyor anlamıyorum.
Kardeşim bak bu müziği açacaksın tamam mı?
Bak şimdi.
Bakalım siz verin. İşte bu. Tam işte bu.
Bakanım ver müziği. Bak geliyor şimdi. Vergiler kalkacak. Bakanım bu arada bir şey soracağım size. Vergiler kalkacak mı?
Şöyle ÖTV'yi kaldıracağız. ÖTV diye bir şey yok.
İşte bu ya.
Artık rahat rahat istediğinizi alabilirsiniz.
Çok iyi ya bu arada.
Özellikle şu oyun konsolları ve şu bilgisayarlardaki kaldıracağız onları.
Harbi mi? O zaman hocam bakalım bundan sonra motorla bakanımla parktayız.
Çok gereksiz.
Af.
<laughs>
Çöm.
Bakanımız bir şey söyledi ama ne dedi? Bakan bir şey söyledi. Ne dedi?
Hot dog alalım dedi ya.
Ha ben de atla bakalım anladım.
Değil mi?
Yok hazır ya buradan top.
He he, tamam tamam.
Başkanım benim karnım tok. Ben size eşlik edemeyeceğim burada.
Sahur yapıyoruz ya, aldı bir tane.
İyi tamam başkanım, sizi kıracağım, bir tane alayım. Hamburger vardı. Kesinlikle yiyin. Hamburger mükemmelmiş bu arada.
Ben de sevdim, ben de bayağı güzel.
Adamsın chat, adamsın.
Başkanım motele masa kurdurtturacakmış son zamanlarda Ramazan'ın.
Çok iyi. Aa şuradaki Luna Park çalışıyor mu? Başkanım. Orada bir faaliyeti geçirmemiz lazım ya.
Ne bileyim oğlum ben. Ne bileyim.
Başkanım sizle birlikte binerdik ya. Orada bir atlı karınca falan, başkanımın atlı karınca keyfi ha.
Güzel olurdu ama işte yaşlandık be.
Yok be başkanım, benden daha genç duruyorsunuz.
Şu bıyıkları da kestireceğim.
Ama bıyıklarınız size bir tarz katıyor.
Evet evet.
Yok bugün Bahçeli'yle kavga ettik ya.
Niye?
Bıyıktan kaynaklı mı?
Hmm. Dedi sen benim bıyığımı nasıl yaparsın dedi.
Ya ona mı özgüymüş başkanım ya.
Bir keselim böyle başkanım. Basalım keselim.
Keşfedelim bakalım.
Basıp keselim mekanını hocam.
O mu bulmuş bu bıyığı başkanım?
Uyumuş bir de ya. Çağırdım hastaneye, beni bir bayılttı. Gavat.
Kim kimi bayıltıyor başkanım?
En son geliyordu.
Harbiden öyle.
Ya şekerim
Başkanım
Kim kimi bayıltıyor kendi bayıltmasına.
fırladı, şekerim fırladı, başım döndü böyle.
indir de indirelim başkanım, ayıp ediyorsun.
Bayıltır bayıltır.
Yarın ola hayrola. Bakacağız ona da.
Bir drive by.
E
Yarın indiriyoruz o zaman başkanım.
İndireceğiz indireceğiz aynen.
Yarın indirmeye gideriz o zaman.
Yarın
Veya başkanım sizin Süleyman Soylu'ya verdiğiniz ayar gibi ayar versek.
O Soros çocuğu ya.
yani bir ultimatom.
Ana diyordu. Kendi Soros çocuğu.
Ya bakanım ben telefon alamıyorum ya. Telefoncu yok. Bakanım ben niye telefonsuzum ya? Bir milletvekilinin telefonu olmaz mı? Bakanım söylesenize.
Ben sana halledeceğim o telefonu.
Gerçekten mi bakanım?
Gerçekten.
Harbiden bakalım telefon yok ya.
Ayakkabı numaranı alayım.
Hemen söylüyorum.
Tamam, 454.
454.
Tamam, ben sana halledeceğim.
Bakalım benim de yok. Bakalım benim de yok telefon.
Bakanım çok sağ olun ya. Adam yani milletvekiline bakalım çok teşekkürler ya. Hem beni milletvekili yaptınız hem telefon veriyorsunuz.
Ne demek, ne demek.
Bakalım ben yüksek müsaadenizle artık evime çekiliyorum. Siz de dinlenin.
Tamamdır, ben de evime geçiyorum.
Hoşçakalın bakalım. Kendinize iyi bakın.
Çok görüşürüz bakalım.
Siz de gençler.
Çok teşekkür
Allah hoşçakalın.
Teşekkür ederim.
ederiz her şey için.
Olur.